Selam arkadaşlar, ben Fatih. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Bugün TABS serimizin yeni bir bölümünden karşınızdayım. Şimdi e, geçen bölüm tam da burada kalmıştık. Buradan da devam edeceğiz. üç bin altı yüz paramız var. Şuraya bir buraya bir buraya bir ejderha koyarız. Buraya da bir tane koyalım. E, geri kalanını da şunu koysak. Her türlü yüz kalıyor ama. Dur bakayım, yok bu gitsin. Eee bunu ne koyayım ki? Her türlü yüz. Ha tamam, okey. Oğlum nereye gidiyorsun? Güzelce yakıyoruz arkadaşlar. Ve kazandık. Elemana da çırak diyecektim ama bunu tam atacaktım mermiyi. Böyle ölmüyor ki şu. Öyle artık hadi hadi. Kayıp mı ettik gerçekten? Yazık. Şunu bir daha bir deneyelim. Yamuldum ben. Öyle artık. Yani biri gitti. Şimdi gel bakayım şöyle. Oğlum kılıç girmiş. <laughs> Tamam. Kazandık gördüğünüz kadarıyla. altı bin paramız var.
Bir tane bundan. Yine bir tane buraya. Bir tane de buraya. Olur. Ve böyle. Bassak mükemmel. Bunların da ejderha, ejderhası varmış ya bak. Bunda da bu Monkey Boy var. Monkey Boy biraz problem. Ne yapalım? İşe yaramaz büyük ihtimalle. Oğlum kendi adamımızı attık. Aha, adamın kafasından vurdu. Malsınız oğlum. Neyse yok, boşver, böyle olmaz. Nasıl olur? Bir bundan bir bundan bir bundan koyarsak olur. Ateşe karşı çok da dayanıklı değil diye hatırlıyorum bunlar. Evet. Ölmüş. Ne yazık ki bu hala yaşıyor. Koyduğumu da oturtturuyor ya. A'ya niye basamıyorum? Neyse. Kazandık. Kolayca. Heh. Böyle şeylerden gelin bana ya. Bak şimdi. O ne la, yok değil. Şimdi öncelikle ön tarafa şöyle bir şey çekiyoruz. Tamam mı? Arka tarafa da bunları çekiyoruz. Evet. Şimdi bakalım. Bu kalkanlar, taşlılar falan bir tutacak bunları da. Hala ön tarafta da askerlerimiz var.
Ver ben de şöyle yerimi alayım. Vuramadım ya da. Tamam, kazandık. Kolaydı. Bana la. Bunlar halleder. İnşallah. Ee, daha halledemez. Yok. Zor. Yapacağım şey kolay. Şimdi önden bir tane bundan gidiyor. Yanına da bundan iki tane. Bir de şöyle diziyoruz. Bir de bunun arkasına bundan. Nasıl? Süper. Şimdi buna oyalayacak falan filan. Ama bir daha atacak. Ver, enayi takıldı oraya. Çünkü beynine. Oo, vuramıyor mu? Hay Allah. Tamam, güzel koyduk. Tamam, alay edecektim, olmadı. Neyse. Şimdi bunlara bunlara kolay bundan. dört yüze. Alın beyler. Öldürün beyler. Hadi biri gidecek neredeyse, hadi. Hadi biri daha. Hadi. Yok. Planladığım gibi olmadı ne yazık ki. Şimdi böyle yapıyoruz. Ön tarafa da bundan koyuyoruz. Bir iki tane de böyle. Tamam. Süper. Şöyle. Heh. Tamam. Bakın beyler. Bombili kocaman mısınız? Ne kadar canınız var lan sizin? Oh tamam, biri gitti. Bir daha gitmiş. Beyler geliyor. Sıkın. Tın.
Üf, koydum. <laughs> Yalnız. Evet, burada neler varmış. Bak çok güzel taktik yapabilirim şimdi. Burada bu var ya. Şuraya bir tane bundan, bir tane bundan. Buraya şöyle bundan. Ama ön tarafa eee, şundan tane. Buraya başka ne koyayım? Buraya böyle böyle böyle. Yok, bir tane buraya böyle koysam. Biraz da böyle koysam. Bakalım olacak mı? Olmuş lan. Ama bu tarafta kaybettik de o bir tarafta nasıl kazandık onu ben merak ediyorum. Tamam, kazandık kolay. Biraz taktiksel yapınca hemen kazanıyorum zaten. Taktik yok Fox. Süper. Ateş beyler. Öf, tamam. Oğlum, tüm sağ tarafı yemiş la bunlar. Hay Allah benim. Demek ki taktik yapmak gerekiyormuş. Şimdi böyle koyarsam, arkasına da böyle dizersem, nerede bunların yanına böyle koyarsam iş yapabilir belki. Ama sadece öndeki bariyer kar. Kar. Oğlum önünüze yok. Çok koyduk bunlardan. bir, iki, üç, dört. Tamam. En fazla dört. Sonra şöyle bir bariyer. Arkasına da böyle. Çok mantıklı. Sen oradakilerle ilgilen. Adamlar da öldürsün seni, öl artık. Hayvan herif. Mahmut öl artık. Mahmut. Beyler ölmüyor. Şuna sıkın Allah aşkına. Hah tamam öldü.
Tut, tutturamadım. Ay Allah. Biz bu enayiler kalmış sadece. Lan taşına geldi. Beyler. Allah be. Hacı hay Allah. Dur. Duramayın beni. Durama, durama. Kafam. Bir daha, bir daha, bir daha. Azıcık kalmıştı sonuçta. Beyler Mahmut'a sıkın. Hayır Mahmut. Hayır Mahmut. Bu daha da kötü oldu lan. Bir daha. Tamam, onu da tutturamadım ya. Yazık. Şunu senin ağzına çaktık. Tamam. Araya başlarım. Dur. Şöyle yapacağım. Bundan üç tane koyacağım. Şundan üç beş tane daha. Hadi böyle tamam. Şöyle. Bakın nasıl tutturamazsınız ya. Yok bir daha. Adamlar tutturamadın ne abi? Tamam geliyorlar beyler. Tamam okey onu aldık. Mahmut'a sıkın beyler. Mahmut. Öl artık Mahmut. Mahmut öl artık Mahmut. Hadi Mahmut. Geber. Tamam. Yatacakmış gibi fake yap. Heh, tamam oh be. Şimdi yedim sizi. Atma bana. Of, nasıl dodge'ladım o. Ve birini bana salın. Üf tamam. Hay Allah belanı. Ez. Sonuncuyu da ben alayım. Oh tamam. Bu zordu, fena değildi. Şimdi ha sevdiğim yere geldik. Bunları diziyorsun yeter. Ve oluyor. Yani bundan koyarsan tam olur. Veya çok yaklaşmayın ama.
Ler geliyor. Oğlum gelme. Oğlum öl artık. Hadi. Çok zor değil. Hayır gelme. Ölsen. Oğlum çok zor lan. Dur. Böyle yanlış. Şöyle yapacağım. Tamam. Ondan sonra buraya bundan bir de şundan koyacağım böyle. Siz bir sarhoş olun. Yapacak bir şey yok. Bizim askerleri de atacağız da. Tamam girmeyin oraya oğlum. Salaklar sizi. Yapacak bir şey yok. Vallahi şey yapmam lazım. Ee, bizim adamlar da atmam lazım. Bilmiyorum yani öyle değil mi? Şimdi. Tamam güzel. Kontrolümüz altındalar herhalde. Dayı sen bir öl bakayım. <laughs> Öldü mü o? Ölmüş. Öl artık hadi. Lan attım tuttu tamam. Güzel. Şimdi bundan var ya aklıma bir fikir geldi. Ben de ondan koyacağım. Bir tane koyabiliyoruz. Neyse tamam bir de bir şunu koyayım. Oğlum tekme atıyor lan bu. Ama mantıksız da. İki tane mi? Bir bundan koyayım. Geri kalan da böyle bunlardan. Da bana ver. Bunu şuraya atacağım da. Gel gel gel. Hadi gel.
Adam bayılacak şimdi. Hayır. Gelmeyin bana. Eee, kaç paraydı? beş yüz. beş yüz. Bir de bir de bir de bir de bundan koysam. Oğlum, yine kaçıyoruz bu adamdan. Buraya ne yapayım ki ben? Vallahi full bundan bassam belki. Sayı üstünlüğümüzden belki alabiliriz. Atlayın beyler ha. Atlayın atlayın atlayın. Yani mouse'un orta tekerleğiyle yapılmış herhalde. Gel buraya. Seni yeriz. Ee, şuraya bir bakayım <laughs> oğlum hani. Tamam. Hallettik. Demek ki sayı üstünlüğü de arada önemliymiş. Oo bak. Şimdi işte benim sevdiğim şeyler. Bak buraya iki tane bundan, iki tane bundan. Ortaya da üç tane bundan. Tamam. Tam da böyle izliyoruz. Birisi ölmüş la. Kanatları falan gitti. Oradakileri nasıl öldürdünüz? Dur bakayım. Şuna ben geçsem. Bu fazla güçlü lan. Oğlum tek at. Tek attı bana pardon. Lan bana tek attı. Şimdi e, ne koysak ne koysak. Böyle bir çizgi çeksek. Böyle. Böyle arkaya bir tane hadi bundan koyalım. Bir de böyle. Bence fena olmaz. Sen geriye gel de.
Oğlum şu önündeki adama vursanız da oğlum. Yok. Bu da olmaz herhalde. Bir tarafta kazandık ama. Tamam koyduk. Demek ki doğru adamdan da gerekiyormuş. Şimdi bunlardan var burada. Enayiler. İzleyin şimdi. Güzel bir şekilde. Ne oldu oğlum? Biri gitti. Ya atayım şöyle. Zor. Çok güzel. Hmm. Şundan bir tane, bir tane de bundan. Bence olur. Hadi beyler. Oğlum şu canlı yeni değiştirir. Senin atacağın yeri var ya. Bir daha da şunu ben kontrol edeyim. Ne biri gitti neyse. Bir şey olmaz. Asası da nereye düştü? Yok. Yok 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 yok. Şöyle. Hı. Salak. Gerçekten. Daha. Oğlum. Öldü mü bu şimdi? Tamam dur bakayım. Burada gizli şeyler saklı olabilir mi? Ama burada bir kapı var. Beyler bu kapıyı nasıl açacağız?
Başka gizli şeyler var mı buralarda? Arkadaşımız söylemişti zaten. Ee, gizli şeyler var diye ben biliyordum da. Ben buldum diye hatırlıyordum. Neyse. Burada bir şey var ama bilmiyorum nasıl açıldığını. Eğer biliyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın lütfen. Burada var mı? Yok. Aha. Var. Üf, Executioner. Çok güzel. E o zaman bu da son olsun arkadaşlar bugünlük. Acaba bu birbirine şey yapabiliyor mu? Şimdi daha çok okçumuz var. Hadi bir daha. Ah tamam. Öf koyduk. Evet arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar benden. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeniye sevinirim tabii ama size kalmış her zaman dediğim gibi. Evet o zaman kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.